Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz Çırpan. Bu videoda iki bin yirmi iki yılında en çok kazandıran VİOP hisselerine hep birlikte bir göz atacağız. Öncelikle iki bin yirmi iki yılı Borsa İstanbul açısından dolar bazında dünyada en çok kazandıran borsa oldu. Çok başarılı bir yıl geçti. Umarım iki bin yirmi üçte de, e, aynı performansta bir sonuç alabiliriz. E, lafı uzatmadan hemen bakalım. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılında, yani bir Ocak ve otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihleri arasında en yüksek performansı ODAŞ göstermiş. İkinci Türk Hava Yolları, üçüncü Alarko, dört Hektaş, beş Pegasus ve şampiyon ODAŞ Elektrik yaklaşık yüzde yedi yüz fiyatlanmış, değer kazanmış. Yani bu da demek oluyor ki Türk lirası bazında yaklaşık sekiz katına çıkmış. Yani dolar bazında da yaklaşık fiyatını altıya katlamış diyebiliriz. Yani gerçekten çok başarılı. Bu arada bu sadece VİOP'ta işlem gören hisseler, yani kontratları VİOP'ta işlem gören hisseler. Onun dışında genel tüm Borsa İstanbul hisseleri arasındaki en çok kazandıran hisse değil. O konuda da bir kafa karışıklığını önleyelim. VİOP'ta işlem görmesinin en önemli kısmı risk açısından minimum düzeyde olması lazım. Çünkü bir hisse senedinin VİOP'ta vadeli işlemler ve opsiyon borsasında yer alabilmesi için ciddi parametrelerden, kriterlerden geçmesi gerekiyor. Bu açıdan yani çok fazla bir aslında başarılı bir performans görmüş oluyoruz burada. Diğer hisselerinde kazançlarına hep birlikte bir bakalım isterseniz. Burada gördüğünüz gibi en çok kazandıran yıllık bazda hisseler, VİOP hisseleri. En kötüsüne bakalım performans olarak. En kötü Ereğli performans sağlamış yüzde kırk dört. Ondan sonra Kardemir geliyor. Aslında yüzde kırk dört en azından şöyle baktığımızda son bir yıllık dolar bazında değerini korumuş diyebiliriz. En azından zarar ettirmemiş. Yani en kötü hisse bile VİOP'ta, yani kontratları işlem gören hisselerden en düşük performanslısı bile en azından zarar ettirmemiş diyebiliriz. Bir yıllık iki bin yirmi iki periyodundan bahsediyoruz tabi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda aklınıza takılan tüm soruları cevaplayacağız. Lütfen yani bu verileri bir sonraki yılda aynı şekilde performans gösterecek şeklinde yorumlamayalım. Tabii ki bambaşka hisseler farklı performans gösterebilir. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu linki de Google linkini de size aşağıda bırakacağım. Kendiniz de inceleyebilirsiniz. Evet, sizin iki bin yirmi iki yılında en çok performans aldığınız hisse hangisiydi? Bu hisseler içerisinde yatırım yaptığınız ya da trade yaptığınız hisse var mıydı? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.